İŞKUR tarafından düzenlenen meslek edindirme kursları, işbaşı eğitim programı ve engelli kurslarıyla alakalı başvurunun nasıl yapılacağını bu videoda anlatmaya çalışacağım. İŞKUR tarafından açılan kurslara başvuru yapabilmek için İŞKUR üyeliğinizin olması gerekiyor. İŞKUR üyeliğinizi İşkur.gov.tr üzerinden yapabiliyorsunuz. Daha önceki videomda bunu anlatmaya çalışmıştım. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Dileyenler oradan izleyerek kayıtlarını açabilirler. İŞKUR kaydını hallettikten sonra sisteme giriş yapmamız gerekiyor. İşkur.gov.tr giriş yaptığınızda sağ tarafta en üstte internet şubesi seçeneğini göreceksiniz. Oraya tıklıyoruz ve bizi iş arayan ve işveren girişi kısmı karşılıyor. Yani e-şubeye giriş kısmı. İş arayan kısmından giriş diyoruz ve karşımıza TC kimlik numaramız ve daha önce belirlediğimiz bir şifre varsa onu girerek iş arayan girişine ulaşabiliyoruz. Ama şifrenizi hatırlamıyorsanız ve İŞKUR kaydınız varsa E-Devlet girişiyle sisteme giriş sağlayabiliyoruz. E-Şube İşkur.gov.tr'ye giriş yapıyoruz artık. Burada ana ekranda hemen alt kısımda göreceksiniz kurs ve programlar, yani kurs program başvuru kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Gelen ekranda isterseniz bulunduğunuz ili seçip arama yapabileceğiniz gibi ili, kurs türünü seçerek de arama yapabiliyorsunuz. Tüm kurs türleri seçeneği var. İsterseniz direkt ara seçeneğiyle Türkiye'de yani İşkur.gov.tr üzerinden açılan tüm kursları da görebileceksiniz. Meslek edindirme, işbaşı eğitim veya başka bir kursu seçmeden arama tuşu yaparsanız tüm kurslara ulaşabileceksiniz demiştim. Tüm kurslar da karşınıza bu şekilde gelecek. Son başvuru tarihi, başlangıç tarihi, kurs türü, bunlar mesleği vesaire hangi ilde olduğu otomatik olarak karşımıza gelecek. Benim burada anlatmak istediğim mesela bir tanesini deneyelim. Meslek istihdam garantili bir kurs var Batman'da. Dokuma konfeksiyon makineci mesleği var. Bunun başvurusu nasıl yapılacak? Onu göstererek devam edelim. Tabii bunu Batman'da yaşayan kişiler başvuru yapabilecek. Yani Batman dışından bu kursa başvuru yapamazsınız. Hangi ildeyseniz ve hangi ilde uygun pozisyon varsa ona uygun başvuru yapabiliyorsunuz. Başka bir ildeki kurs ve programa başvuru yapamazsınız. Hemen ilan numarasını tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada il, ilçe, meslek, başlangıç tarihi, programın bitiş tarihi gibi genel bilgiler mevcut. Biraz daha aşağı kısma indiğimizde çalışma ders saati dedi, çalışma saati, eğitim günleri, eğitim adresi gibi bilgileri burada görebileceksiniz. Burada eğitim adresinin hemen altında genelde İşkur'un açtığı programlarda bu olur. Amaç kısmı var. Burada bir mülakat tarihinden ve mülakatla ilgili bilgiler yer alır. Bu mülakat kısmı çok önemli. Ben başvuru yaptım, oturup evimde beklerim, haber beklerim gibi bir seçenek yok.
Eğer burada mülakat bilgisi varsa sizin belirtilen tarihte ve saatte ilgili adreste bulunup o mülakata katılmanız gerekiyor. Eğer mülakata katılmazsanız başvurunuz geçersiz sayılır. Herhangi bir işlem olmaz. O yüzden mülakat kısmı en önemli kısmı. Mülakat bilgileri vesaire, bunu eğer yani bazı programlarda bu olmayabilir ama siz iş yerinin telefon numarasından firmayı arayarak bu konuda bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bir mülakat kısmı varsa önemli. Yoksa da firma ile iletişime geçip sonucu beklemeyeceksiniz. Çünkü sizin çalışılacak firma ile görüşüp kendinizi kabul ettirmeniz gerekiyor. Elinizi ne kadar hızlı tutarsanız o kadar iyi bu konuda. Daha sonra sayfayı biraz daha alt kısma indirdiğimizde yine aktif iş gücü programları ile ilgili genel bilgileri göreceğiz. Ve en altta da meslek eğitim kursları ile ilgili genel bilgileri gördükten sonra programa başvuru seçeneğiyle başvuru yapacağız. Başvurunuz alınmıştır diyecek ve mülakatı bekleyeceğiz. Mülakat tarihini bekleyeceğiz. Genel bilgileri bu şekilde görebileceksiniz. İşkur'un kurslarına başvuru bu şekilde. Meslek edindirme kursları olsun, işbaşı eğitim veya engelli projeleriyle ilgili kurslar olsun. Hepsinin başvuru şekli budur. Sisteme nasıl ulaşabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.